Herkese merhaba. Bu videomuzda Rottweiler'ları inceliyoruz. Bugün yanımda konuklarım olacak. Birisi köpek eğitmeni Elif Ercan, diğeri de uzun süredir Rottweiler'larla birlikte olan bir köpek sahibi Zeki Bey. Onlarla birlikte Rottweiler'ların dünyasına dalacağız. Rottweiler'ları inceleyeceğiz. Rottweiler'ların avantajları ve dezavantajlarını konuşacağız. Irkın dünyadaki konumunu konuşacağız ve ülkemizdeki konumuna da değineceğiz. Şimdi yavaş yavaş konularımıza girelim isterseniz. Rottweiler'ların dünyasını anlatırken Rottweiler sahipleriyle konuşmasak olmazdı. Şu an yanımda dayım var. İsmi Zeki Salih Köse. Uzun zamandır Rottweiler bakıyor. Şimdi ona bazı sorularım olacak. İlk sorumla başlamak istiyorum. Rottweiler'larla ne zaman tanıştın dayı?
Sanırım bin dokuz yüz doksan beşte komşumda olan bir köpek gördüm. Köpeğin duruşu, karakteri, görselliği, her şeyi çok hoşuma gitti. Sonra araştırdım. Dedim ki ben bu köpeğe nasıl sahip olabilirim diye. E, Rottweiler'lar hakkında bilgi almaya başladım ve öyle başladı.
Öyle başladı hikaye. Peki ilk şecereli köpeğin, ilk şecereli Rottweiler'ın
Senin bu çiftliği açmanla birlikte ikimiz birlikte araştırmaya başladık. Uygun olan, hatta yurt dışında bir köpek bulacaktık. Uygun olan bir köpeği ikimiz birlikte Türkiye'de gördük, beğendik ve aldık. Bu şekilde oldu.
Hı? Yani alırken ama bir amacım vardı. Bu köpekle işte yarışmak, daha farklı şeyler yapmak.
Evet, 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 evet.
Çünkü sadece pet köpeği olarak düşünmüyordum.
Alırken ilk amacım bu köpekle eğitim yapmak, bu köpekle, e, şovlara katılmak, köpekten alacağım yavrularla yarışmak.
Hı?
Yani hem hobi olarak hem de hobimi bir mesleğe çevirmek olarak düşünerek aldım bu köpeği.
Hı? Şunu da çok merak ediyorum. Senin gözünden özellikle. Rottweiler'larla işte o ırk standartları yarışmalarına gitmek, orada bir şeyler yapmak, orada neler oluyor? Bunların hepsini merak ediyorum.
İşin gerçeği ilk burada başladı bizim Rottweiler'larla yarışma hayatımız. Yani hiç beklemediğimiz çok iyi bir derece aldım burada. Aslında birincilikleri bekliyordum ama o kadar Türkiye birincisi olacak kadar bir derece beklemiyordum. Yani o kadar köpeğin arasında on iki, on iki, o, o kadar genç yaşına rağmen gerçekten şaşırtıcı bir şey oldu.
O kadar genç yaşına rağmen.
Benim için çok büyük bir sürpriz oldu. Ondan sonra köpeğime daha çok güvendim. Kendime daha çok güvendim. Tekrar Antalya'da Kif'in yar-, yarışması oldu. Tekrar girdik. O yarışmada da en iyi genç ve en iyi Rottweiler oldum. İki sefer üst üste iki günde. Ondan sonra baktım İzmir'de bir yarışma var. İzmir'e gittim. Ankara'ya gittim.
Hı.
İstanbul'a gittim derken bu şekilde. Beni yarışmalar arka arkaya zaten istemesem dahi zorladı. Çünkü gerçekten başarı çok önemli bir şeydi.
Hı.
Yani benim için gerçekten özeldi. Kendi ürettiğim yavrularla ben birinci olma özelliğine sahip oldum. Yani bu da başka bir zevkti. Yani başka bir tattı.
Tabii birebir kendinin ürettiği ve kendinin yetiştirdiği köpeklerle.
Evet, kendi, evet, kendi daha büyük, başka bir gururdu.
Farklı bir gurur, onu tahmin edebiliyorum.
Evet.
Özellikle işin içinde olduğum için, mutfağında olduğum için çok çok daha iyi biliyorum bunu. Bir de bu ırk standartları yarışmalarında neler oluyor? Yani köpekler ne yapıyor? Beklenilen ne? Onları merak ediyorum.
Şimdi beklenilen şu: düzgün yürüyüş, şov duruşları, ırk standartlarına en yakın olan köpekler. O, o hakemler değerlendiriyor. Agresif olmaması köpeğin. Ondan sonra tüylerin düzgün olması, düz ayak basması.
Korkak da olmaması lazım.
Yani bunların hepsini değerlendiriyorlar. O şekilde sizi birinci, ikinci, üçüncü şeklinde değerlendirmeye sokuyorlar.
Peki bir nokta daha var merak ettiğim. İnsanlar genelde Rottweiler'ı çok fazla gözünde büyütüyorlar. Ee, bakanlar hariç, bakmayan kişilerden bahsediyorum.
Evet.
Rottweiler'ı evde bakmak zor mu? Çünkü sen birebir evde bakıyorsun dayı. Apartman dairesinde. Zorlukları ve kolaylıkları nelerdir? Senden dinlemek istiyorum.
Ee, şöyle söyleyeyim. Tabii ki onun ciddi bir zorluğu var.
Hı.
Ama insan sevdikten sonra o zorlukları aşıyor. Ama bunun nasıl başarabiliyorsunuz? Hani ilk önce o köpeğe tuvalet eğitimini evin içinde vermeniz gerekiyor.
Vermek lazım.
Yani dışarıda bir tuvalet eğitimi alıp da evin içinde bunu yapamazsınız.
Uygulamak mümkün değil.
Ee, sonra köpeğin gece havlamamasını sağlamamak zorundasınız. Yani çünkü bir apartmanda veyahut da bir sitede de yaşıyorsunuz.
Hı.
Ondan sonra köpek girişlerde ve çıkışlarda tuvaletini yapmama, bulunduğu alanı kokutmaması için onu ciddi bir şekilde sağlamanız gerekiyor. Sonra evin içinde günde iki sefer tarayıp ve silmeniz gerekiyor. Yani evin içinde misafir de geliyor. Yani kokulu bir eve, yani köpek kokan bir eve misafir kolay kolay gelmez.
Evet. Evet. Hı.
Ama dikkat ederseniz, iyi beslerseniz, bir de güzel yanları şu. Yani evde bir şeyler paylaşıyorsun, bir faaliyet var. Bir canlıyla gerçekten sevdiğinizi hissediyorsunuz. O da sizi seviyor, siz de onu seviyorsunuz.
Özellikle Rottweiler'dan bahsediyorum. Çok da havlayan bir köpek değil.
Değil, değil.
Ama doğru şekilde sosyalize edilmediyse özellikle sıfır altı ay arasında çok daha fazla havlama durumuyla karşılaşılabiliyor. Çünkü köpek dışarıda ne döndüğünü bilmiyor.
Evet.
Ona aşina değil. O konuya sosyalize edilmemiş. Bunu bilmediği için bilinmeze karşı bir tereddüt, bir havlama oluşabiliyor bazen.
Hı.
Muhtemelen evde yaşanan durum da bu benim tahminimce.
Evet, evet.
Peki genel Rottweiler durumu, Rottweiler camiası, bunlarla ilgili söyleyeceklerim var mı dayı?
Daha sağlıklı köpekler üretilmesi gerekiyor.
Aynen.
Yani.
Ben, ben de aynı fikirdeyim. Rottweiler sahibiyle görüşmemizi yaptık. Şimdi bir profesyonelle sohbetimize devam edeceğiz. Bugün yanımda köpek eğitmeni Elif var. Elif'i önce kendinden tanımak istiyorum. Elif, kendini tanıtır mısın bize?
Tabii ki. bin dokuz yüz seksen üç Adana doğumluyum. İstanbul'da büyüdüm. Eğitim hayatımı İstanbul'da tamamladım. Marmara Üniversitesi İktisat, Anadolu Üniversitesi Laborant ve Veteriner Sağlık ön lisans mezunuyum. üç yıl bankacılık sektöründe, on yılda bireysel emeklilik sektöründe tecrübe kazandıktan sonra kurumsal hayatı bırakıp çocukluk hayalim olan köpek eğitmenliğine başladım. iki bin on yedi yılında Köpek Eğitmenleri Derneği Başkanı, aynı zamanda polis ve askeri köpek eğitmeni olan Gökten Eker'in Bahçeşehir Üniversitesi işbirliğiyle açmış olduğu bir eğitmenlik sertifika programına katıldım. O tarihten bu yana eğitmenlik yapıyorum. Evliyim, bir kızım var, bir de Cavalier King Charles oğlum var. Antalya'da yaşıyorum.
Evet ama Rottweiler'larla çalışıyorsun.
Evet, Rottweiler'la çalışıyorum. O da yaklaşık bir buçuk yıl önce aslında seninle tanışmamla başladı. Güne kadar iki Rottweiler'la çalıştım.
Hı hı.
Birincisi Apollo. Onunla beraber sosyal köpek sınavına katıldık.
Hı hı.
Apollo çok dost canlısı, sadık, itaatkar bir köpek. Çok da sevimli. <laughs> Sosyal köpek sınavında ikinci olduk. Hatta sınav hakemi Rottweiler'larla ilgili ne kadar dominant olduklarını ve kontrollü sosyal hayata bulunmasının zor bir köpek olduğundan bahsetti.
Zor bir köpek.
Buna rağmen bu anlamda çok iyi kontrol edilmiş örnek köpeklerden biri olduğunu söyledi.
Örnek köpek.
Bu anlamda da bizi onore etmiş oldu. Sosyal köpek sınavından bahsetmek gerekirse köpeklerin sosyal ortamlarda agresyon göstermemesi, korkak ya da çekingen olmamasını test eden bir sınav. İnsanlar, koşucular, diğer köpekler, iş makineleri, bisikletliler gibi sosyal alanda karşılaşabileceğiniz pek çok unsurun yer aldığı, buna karşı köpeklerin nasıl davrandığını, tepkilerinin ölçüldüğü bir sınav.
Bisikletli insanlar. Tabii agresyon ya da korkaklık göstermemesi lazım köpeğin.
Agresyon ya da korkaklık göstermemesi gerekiyor. Bu yönde test ediliyorlar.
Hı hı.
Sosyal hayata kazandırılmış insanlar için de uyumlu bir köpek olması bekleniyor.
Ve sen Rottweiler'la ikinci oldun bu sınavda. Yani normalde insanların böyle işte korkup çekindiği bir köpekle sosyal köpek sınavında ikinci olup iyi bir başarı sergiledin.
Evet. Çekindiği bir köpek. Hı hı. Evet. Rottweiler'ın bu anlamda belki kötü bir şöhreti var. Ee, ama bu tarz sınavlarla, yarışmalarla insanlardaki ön yargılar muhtemelen zaman içinde kırılacak.
Sonra Allegra'yla bir şeyler yaptın.
Daha sonra Allegra'yla çalıştık. Allegra'yla B H ve F P R bir sınavlarına hazırlandık. Allegra da oldukça güçlü, dominant, aynı zamanda itaatkar, sadık, güvenilir, güçlü bir köpek.
Hı.
İkisiyle de çalışmak çok keyifliydi. İkisi de ayrı karakterler.
Evet.
E, aynı ırk olmasına rağmen insanlarda olduğu gibi onların da farklı karakterleri var. Allegra ile bir sınava giremedik bu pandemiden dolayı ama çalışmalarımızın sonuna gelmiştik. Gayet iyi gidiyordu çalışmalar. Muhtemelen pandemi sonrasında bir ünvanla yine taçlandıracağız çalışmalarımızı.
Peki bize şu B H sınavıyla F P R bir sınavını biraz açıklayabilir misin Elif?
Tabii ki B H sınavı refakatçi köpek sınavı. Almanya kökenli bir sınav. Trafik ve itaat bölümlerinden oluşuyor. Trafik bölümünde sosyal köpek sınavında insanlar, diğer köpekler, iş makineleri, çim biçme makinesi ve bisikletliler, koşanlar vesaire bu tarz nesnelere karşı itaat durumu kontrol ediliyor.
Aslında korkaklık ya da agresyon sergilememesine bakıyorlar.
Yine aynı şekilde korkaklık ve agresyon göstermemesi gerekiyor.
Sosyal köpek sınavında olduğu gibi.
İtaat bölümünde de kayışlı ve kayışsız itaat yürüyüşü, otur yat gibi komutları sergilemesi, dikkat dağıtıcıların olduğu ortamda uzun yatması gibi bölümlerden oluşuyor.
Evet.
E, F P R bir sınavı da iz takip sınavı. Burada da kabaca bahsetmek gerekirse e, köpek sahibinin bıraktığı izler üzerinden köpeğin saklanmış nesneleri bulması, yani iz takibi yapması. Bu şekilde de koku yeteneğinin test edilmesi söz konusu.
Hı hı.
E, B H sınavı ile ilgili şey, şunu da belirtmem gerekiyor. Bu temel bir sınav. E, Schutzhund, I G P, Flyball gibi pek çok köpek sporunun ön koşulu, baraj sınavı.
Baraj sınavı.
Bu sınavı geçtikleri takdirde diğer aşamalara geçebiliyorlar. Bu ikisiyle ilgili hazırlığımız oldu. Umarım en kısa zamanda sınavlara girebiliriz.
Aynen. Taçlandırmak lazım çünkü ciddi bir emeğiniz var ve Allegra ile de iyi bir seviyeye geldiniz.
Evet. Hı hı.
Ee, bunu sınavla da kanıtlamak lazım. Çok da iyi olur. Hem de Türkiye'deki Rottweiler ırkının çalıştığını da gösterme adına iyi bir örnek olacağını düşünüyorum.
Kesinlikle.
Bir de internette çok fazla görüyoruz. Artık dünyada da popüler hale gelmeye başladı.
Hı hı.
İşte Extreme Rottweiler konusu var. Extreme Rottweiler'ı bir de senden dinleyebilir miyiz?
Tabii ki. Şimdi, e, Rottweiler'lar bin dokuz yüz on yılından beri kayıt altına alınmaya başlandı aslında. İlk kayıt alınan köpeklere baktığımızda, şimdiki köpeklerle kıyasladığımızda özellikle kafa yapısında ciddi farklılaşmalar olduğu görülüyor. Yani kıyasladığınızda sanki iki ayrı farklı köpekmiş, e, gibi. Burada bence bakılması gereken şey bu köpeğin, Rottweiler'ın bir iş köpeği olduğunun unutulmaması, ne amaçla üretildiğinin dikkate alınması ve bu, e, kafa yapısındaki değişiklik eğer onun çalışmasına, yaptığı işe engel oluyorsa, onu desteklemiyorsa olumsuz anlamda bir gelişme ama bu tür değişiklikler zaman içinde mümkün olabilir. Dediğim gibi bakılacak olan şey iş yapışına etkisi olmalı, olumlu yönde etkisi olmalı. Bir diğer taraftan da üreticilerin bir savı var, talep bu şekilde diye. Burada da bence biraz kolaya kaçılıyor muhtemelen. Arz talep ilişkisinden bahsediliyor. Burada bence biraz sorumlu davranarak, bu köpeğin ne amaçla üretildiğini unutmadan, bu anlamda gerekirse bu tarz talepleri reddederek, açıklayarak doğru şekilde üretiminin devam ettirilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Aslında tabii burada derneklere ve federasyona ya da federasyonlara çok fazla iş düşüyor.
Hı hı.
Çünkü e, asıl işin başlangıç noktası onlar. Yani onların koyacağı kriterlerle ırk çok daha iyi yerlere gelebilir.
Hı hı. Gelebilir.
Mesela özellikle Almanya çok örnek bu konuda. A D R K, Alman Rottweiler Kulübü. A D R K'nın belli üretim kriterleri var. Belli üretim standartları var senin de bildiğin gibi.
Hı hı.
Bu standartlara uymayan, işte bu üretim kriterlerini yerine getirmeyen, bu testleri geçemeyen köpekler üretilmiyor. İstediği kadar geniş kafalı olsun, istediği kadar güzel bir köpek olsun. Eğer o kriterleri yerine getirmi-, getirmiyorsa üretilmiyor bu köpekler.
Evet.
E, bu anlamda federasyon ya da işte derneklerin de belli sorumlulukları var bence. Sence?
Kesinlikle hem ırk, ırka standart getirilmesi ve doğru şekilde nesillerin aktarılması adına hem de ırkın doğru tanıtılması adına pek çok görev düşüyor. Başta dediğin gibi Köpek Irkları Federasyonu, sonra dernekler, sonra, e, bu konularla ilgili herkesin sorumluluğu var. Üzerine düşeni yapması gerekiyor. Bu anlamda yapılabilecek şeylerde açık fikirli olmak lazım. Nasıl geliştirilebileceğine dair geniş düşünmek lazım. Çağa ayak uydurmak lazım. Bu anlamda Pek çok yapılacak şey var diye düşünüyorum.
Bir de şöyle bir çelişki de var. Mesela şu an Rottweiler bildiğimiz kadarıyla dünyadaki en popüler ırklardan biri ama en çok korkulan ırklardan da biri. Buna yorumun ne? Sence korkulmalı mı yani Rottweiler'dan?
Burada da bence kesinlikle korkulmamalı çünkü Rottweiler aslında özünde sakin mizaçta bir köpek. Sakin, itaatkar, sadık, güvenilir, dominant ama kontrol edilmesi mümkün, eğitilebilirliği yüksek bir köpek. Burada bence problem başta bu ırkı gerçekten tanımayan köpek sahiplerinin yanlış davranışları, eğitim ve sosyalizasyon eksiklikleri neden oluyor. Bu tarz eksiklikler nedeniyle bazı tehlikeli durumlar yaşanıyor ve İnsanlar bunları gördüğü için endişe duyuyor e, Rottweiler'larla ilgili. Bunun yanında bence basında çıkan haberlerin de büyük etkisi var. Olumsuz yönde Rottweiler'ları görüyoruz e, özellikle basında. Bu anlamda televizyon filmleri, diziler gibi pek çok alanda da Rottweiler'ın kötü köpek olarak gösterildiğine şahit oluyoruz.
Evet.
Bununla ilgili aklıma gelen film e, Kehanet The Omen diye bir film var meşhur. Orada mesela şeytan olarak gösteriliyor. Bunlar da insanlarda bir soru işareti oluşturuyor muhtemelen, ön yargı oluşturuyor ve tehlikeli bulunuyor.
Ya da ön yargı oluşturuyor.
Yani açıkçası her köpek için bu tarz şeyler yaşanabilir. Bir örnek vermek gerekirse Amerika'da bir kuruluşun iki bin beş ila iki bin on yedi yılları arasında köpeklerin karıştığı ölümcül vakalar araştırıldığında Rottweiler'lar kırk beş vakayla ikinci sırada yer alıyor.
Hı.
Ama bence şaşırtıcı olan herkesin işte çok sadık, sevimli, mükemmel köpek, işte servis köpeği diye addettiği Labradorlar da dokuz vakayla bu listede yer alabiliyor. Yani buradan anlaşılması gereken içgüdüleriyle hareket eden bu canlıların doğru şekilde, doğru eğitimde yönlendirilmesi gerektiği, doğru ellerde olması gerektiği. Bu anlamda e, özetle şunu söyleyebilirim. Camiada herkes köpek sever ama e, herkese sorumluluk düşüyor. Herkes sorumlu davranmalı bu konuda.
Tabii yani bence de mutlaka herkes kendine uygun köpeği sahiplenmeli ve köpek sahiplendirenler de doğru kişiye doğru köpeği vermeli.